Küçelere su sökmüşem Küçelere sus sökmüşem Yar gelende toz olmasın Yar gelende toz olmasın Ele gelsin ele gitsin Ele gelsin ele gitsin Aralıkta söz olmasın Aralıkta söz olmasın ne oldu? Bir gün sen dermişem gençlik bağından Bir gülü çiçeği dermerem sensiz kem ömrümün gençliği çağından bir bağa bahçaya girmerem sensiz şükriye talim şükür Kudaya gördüğüm doğru mu yoksa bir rüya dolu yüreğime bu dadlı hülya Yaşaya bir kerem sensiz şükriye talihim şükür kudaya gördüğüm doğru mu yoksa bir rüya dolu büreğime bu tatlı hülya yaşaya bilmem bir kerem sensiz Elinden öperem gözlerinden ayana Kurban olam ben sana ayana Kurban olam ben sana Ya ay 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 Ya ay ya ay ya ay ya ay Zincirleri kırıp geldik Engelleri aşıp geldik Canı cana katıp sevdik Bir can iki sayılamaz Bizi kimse ayıramaz Zincirleri kırıp geldik Engelleri aşıp geldik Canı cana katıp sevdik Bir can iki sayılamaz Bizi kimse ayıramaz Sevda desen sevda bizde Yürek desen yürek bizde Sevda desen sevda bizde Yürek desen yürek bizde Beraberiz her nefeste Bir can iki sayılamaz Bizi kimse ayıramaz Yürek desen yürek bizde Bir can iki sayılamaz Bizi kimse ayıramaz